Bu benim de.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün Nisa veteriner oldu. Benim kedim çok yaralandı. Gördüğünüz gibi hasta oldu. Bugün Nisa ona bakacak, değil mi Nisa?
Evet.
Evet, al bakalım kedimi. Tut, tut, çek onu. Koy bakalım. Ay çok kötü. Bak kıl batmış. Yaralanmış kedim. Kedimin bir kalbini dinleyelim hadi.
Evet. Evet.
İyi mi benim kedim peki?
Evet. Evet. Adam.
Tamam, alalım o zaman doktor hanım. Ay.
Bu adam.
Evet, kılçığını aldık üzerinden.
Ben iyi doğdum.
Yine mi vuracaksınız?
Evet.
Peki.
Bu da.
Tamam, alın o zaman.
Olur. İyi budu.
Evet, vuralım orasına.
Oldu.
Oldu mu?
Evet.
Sanırım artık kedim iyileşti. Bakın.
O da.
Çok teşekkürler doktor hanım.
Evet. Bir düzelttik. Ama ben beni, evet, beni dedi dedi.
Hmm.
Dedi ben bu dedi dedi.
Ya sakız mı yemiş?
Dedi.
O yüzden yaralanmışsın kedi.
Ben bu
Sakızlar yutulmaz.
adam. Ben burada doğdum.
Koyun. Bu kadar mı doktor hanım?
Evet. En hadi doktor.
Evet, sakız yemek yok kedicik.
Ah.
Görüşürüz doktor hanım.
Bye bye.
Burayı da bay bay yap Nisa.
Bye bye.